Büyük Plan kanalından selamlar. Avrupa Birliği ile Sırbistan arasında Türkiye gerilimi çıktı. Belgrad'dan gelen açıklama Brüksel'i karıştırırken, TÜRKİYE'Yİ A B'ye alın çağrısı gerilimi zirveye taşıdı. Geçtiğimiz hafta Sırbistan'a ziyarette bulunan Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić ile görüşmüştü. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ziyaretin ardından, Sırbistan'ın A B'ye katılım sürecinde somut adımlar atması gerektiğini belirterek, pozisyonumuz açık. Özgürlük, baskı değil, ortaklık, boyun eğdirme değil, diplomasi, saldırganlık değil. Şimdi Sırbistan'ın üyelik yolunda adımlar atması için doğru zaman ifadelerini kullanmıştı. Ursula von der Leyen'in açıklamalarına tepki gösteren Sırbistan Güvenlik ve Bilgi Ajansı'nın direktörü Aleksandar Vulin ise, A B bizden Rusya'ya sırt çevirmemizi bekliyor ama Sırbistan'ın Rusya'ya ihanet etmesindense Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne kabul edilmesini tercih ederiz ifadelerini kullandı. Sırp yetkili, A B üyeliği konusunda Avrupa'daki çifte standartlara da değinerek, kimse bize A B'ye katılmak isteyip istemediğimizi sormadı. Ama Sırbistan'ın bu macera hakkında ne düşündüğünü öğrenmenin bir yolunu bulacağız dedi. Türkiye son aylarda hem Gümrük Birliği'nin güncellenmesi hem de vize serbestisi konularında Avrupa kurumlarıyla yoğun diplomatik temas yürütüyor. Brüksel kulislerinde bazı üye ülkeler Türkiye'nin katılım sürecine yeniden kapı aralamaktan yana olurken, bazıları süreci dondurmak istiyor.